Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi,
Hangi mahallesinde?
Battalgazi.
Battalgazi Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Vallahi trafik lambamız eksik. Kaza çok oluyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz? Memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Hayır. Vermem. AK Parti'den kalan şeyi vermem.
Her iki belediyeye de oy vermeyi düşünüyorsunuz.
Yok. Vermem. Vermem.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi, İldem.
Hangi mahallesinde? İldem'de Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Yok hayır, memnunuz, gayet güzel. Tam zaten bizim oturduğumuz semt yerleşim alanı yani. Gittikçe güzelleşen TOKİ'leriyle vesaire. Yani güzel, memnunuz, bir şikayetimiz yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Mustafa Palancıoğlu. Neden olmasın abi?
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz peki?
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorum?
Genel Kayseri.
Yani iyi bulmuyorum abi yani.
Neden peki?
Ya Talas ayrı bir şey mesela. Bence Talas ayrı Kayseri değil bence. Yani bana göre. Öyle söyleyeyim. Yani öyle 3-5 tane bina dikmeyle vesaire olmaz yani. Vatandaşlar tatile başka yerlere gidiyor mesela. Ben mesela Adana, Antalya vesaire. Yani memnun değilim. Sonuçta ama sanayi şehri burası. Bir yönden de orası da var yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Zaten ben oyumu sürekli yani o taraftar olduğum için.
Teşekkür ederim. Size kartımızı vereyim. Hayatta sizi mutlu eden en büyük şey nedir?
Hayatta en mutlu eden en büyük şey iman etmek.
Hayatta sizi...
Tabi Allah için. Namaz kılmak, ibadet etmek, Müslümanlara yardım etmek. Ama maalesef şu anda Filistin'e yardım edemiyoruz.
Peki gündemdeki Filistin-İsrail savaşı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Ne düşünüyorsunuz?
Neredeki?
Filistin-İsrail savaşı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Ne düşünüyorsunuz?
Düşüncelerimiz sade bakıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Müslümanlar pasif, yöneticiler sıfır. Ben o yöneticilerin hep memleketlerini gezdim. Osman Çetin ismim. Onlar da bir araya gelseler Yahudiler susacak ama onların pasifliğinden faydalanarak Müslümanları yok ediyorlar.
Teşekkürler. Size kartım.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi, İldem Cumhuriyet Mahallesi.
Hangi mahallesinde? Peki İldem Cumhuriyet Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Bölgede bir şikayetiniz var mı?
Memnunum. Yok, çok memnunum. Gayet de iyi. Mustafa Palancıoğlu da çok iyi çalışıyor. Yani örnek bir şehir Kayseri ili olarak, yani Kayseri aşırı derecede, yani başka illere bakarak çok iyi bir il.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki vereceğiz. Yani hizmetlerini çok seviyoruz.
Büyükşehir
Kılıçarslan'da.
Kocasinan Melikgazi?
Melikgazi'de.
Peki memnun musunuz belediyenin yapmış olduğu hizmetlerden bölgede?
Eksikleri var, çok memnun değiliz.
Ne eksikleri var bölgede Kılıçarslan Mahallesi'nde size göre?
Vallahi ağaçları budamıyorlar hiç, şeyler arabanın üstüne düşüyor. Duraklarda hiç otobüslerin ne zaman kalkıyor, ne zaman geliyor, saatleri belirsiz. Yani bir iki şikayetimiz var.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Gelsin, gelsin, yeter gitsinler gayrı, başkaları gelsin.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz? Orayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Memnunuz. Memduh Başkan da gayet iyi bir şekilde yürütüyor hizmetlerini.
Kendileri yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki de.
Teşekkürler. Size kartımı... Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz peki?
İyi de başkaları gelsin oğlum. Yani,
Memduh Bey peki eğer yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
hayır, başkaları gelsin yani, değişiklik olsun yeter yani, gençler gelsin.
Teşekkürler.
Buyurun.
Hayatta sizi mutlu eden en büyük şey nedir?
Aile.
Peki dayınızın tek kız kardeşi sizin neyiniz olur?
Dayımın
Dayınızın tek kız kardeşi.
annem olur.
Peki bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Dayımla biten üç kelime.
Sonu dayım ile biten üç.
Güzel dayım, iyi dayım, hoş dayım.
Teşekkür yapıyoruz. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerinden? Bir şikayetiniz var mı?
Valla bir şey görmedim yani. Ne şikayetini edeyim ki? Ne iyiliğini söyleyeyim, ne şikayetini edeyim, onu bilmiyorum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Yok, yok. Yok.
Büyükşehir Belediyesi hakkında her iki belediyeye de oy vermeyi düşünmüyorsunuz.
Yok, vermem. Yok, vermem.
Teşekkürler. Hayatta sizi mutlu eden en büyük şey nedir?
Nedir?
Ne? Valla para. Ne olacak? Para tabii.
Bence de para.
Para.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımın
Dayımın tek kız kardeşi yeğenim olur mu? Değil mi?
yeğenim mi oluyor?
Yeğenim mi? Yani yeğen.
Kuzen, tek kız kardeşi.
Kuzen. Yeğen.
Hala.
Dayımın tek kız kardeş. Aa.
Annemiz, annemiz, annemiz.
Harbi lan. Aa.
Annemiz ha.
Abi aa.
Peki bu dünyada asla yapmam <laughs> dediğiniz üç şey nedir?
Asla yapmam. Sigara içmem.
Yani sigara, alkol içmek.
Aynen.
Açma. Üç tane şey diyor ama.
Sigara bir.
Evet, sigara bir olsun. Hadi ikimiz de yapmak.
İkinci ne olsun dayı?
Vallahi bilmiyorum.
Aklıma hiç gelmedi.
Hayatta pek bir şeyimiz yok.
Kart vereyim ilgili.
Evet.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nin çalışmalarından, bir şikayetiniz var mı?
Memnunum. Yok yok. Genel anlamda iyiler yani. Eksikler muhakkak var.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Verebilirim tabii.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Büyükşehir hakkında çok bilgimiz yok ama genel itibarıyla güzel. Kayseri Belediyecilikte başarılı.
Memduh Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünür müsünüz?
Veririm, ona da veririm.
Size kartımızı vereyim. Görüntünüz 15. Anket yapıyoruz da Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nden? Bir şikayetiniz var mı?
Eskisi kadar pek şöyle amşam bir şeyler gitmiyor yani, fazla da bir memnuniyetlik ben görmüyorum.
Geçmiş belediye yönetimlerinin daha mı iyi olduğunu düşünüyorsunuz?
Yok yok ya iyi değil yani, daha önceden daha iyi şeyler oldu ama eskisi kadar da şey olmadı yani, tamamen şu anda normal bir şekilde devam ediyor.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
O zaman geldiği zaman düşünürüz yani şu anda.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi o zaman da bakacağız, o zamanki durum, o zamanki şey ne olursa.
Kartımızı vereyim. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Şeyde Ertuğrul Gazi'de ne oldu?
Kocasinan Melikgazi.
Kocasinan.
Memnun musunuz Kocasinan Belediyesi'nin hizmetlerinden?
Ya otobüsüne giderken böyle şöyle gidiyor ya.
Bir şikayetiniz var mı?
Otobüste çok vatandaş biniyor. Yani biraz daha arttırsalar otobüsü iyi olur ya.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Kardeşim ben daha yeni geldim buraya, misafirim, bilmiyorum yani kimin ne olduğunu. Siyaseti bilmiyorum.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Diyorum ya ben yeni geldim. Nevşehir'den buraya yeni geldim.
Yeni taşındım.
Yani şey yapamam, yorum yapamayacağım.
Teşekkürler. Size kartımızı vereyim.
Tanımıyorum kimseyi.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Talas Belediyesi'nde memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Yok. Memnunuz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Veririz kardeşim de ben burada değilim. Ben Suriye'de görevim. Burada oldukça gelir yapıp veririz biz.
Teşekkürler. Size kartımızı vereyim. Görüntünüz 15.